Merhabalar, ben Turgut Yamaç. Yaklaşık 4 ay önce Gold City'de saç ekimi yaptırdım. Buraya geldiğimde gayet hoş, arkadaşlar cana yakın bir karşılamayla karşılaştım buraya geldiğimde. İşlem de bu şekilde devam etti zaten. Birazcık uzun bir işlem sürüyor, yaklaşık olarak bir 7-8 saat kadar ama sohbetle, muhabbetle, telefonla oynayarak ya da bir şeyler izleyerek zaman çabuk olarak geçiyor. İşlemimizi sağlamış oluyoruz. İlk zamanlarda işte bir 5 gün falan, o zamanlarda birazcık sıkıntı yaşıyor gibiyiz. O da sonuçta bir operasyon yaşıyoruz. İlk yıkamadan sonra hele hiçbir sıkıntı olmuyor. Dışarı çıktığım zaman ilk zamanlarda belki daha önce saç ekimi yaptıran kişiler saçım ekim olduğunu anlıyor. Onun dışında saç ekimi olduğunu kimse anlamadı. Hele şu dönemdeyken bile kimse saçımın ekim olduğunu anlamıyor. Diyor ki ne kullanıyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye soruyorlar bana. Ben diyorum saç ektirdim, yani bu şekilde söylüyorum. Buradaki aldığım hizmeti tavsiye ediyorum. Herkes buraya gelip güvenle, gönül rahatlığıyla saç ektirebilirler. Teşekkür ederim.